70'lerde öğrenci olaylarında Deniz Gezmiş denilen solcu mahkemeye çıkartılıyor. Hakim soruyor. Hani sorulur ya, adı ne, mesleğin ne, nerelisin diye. Buna soruyor mesleğin ne diye. Ne cevap veriyor biliyor musunuz? Profesyonel devrimci diyor. Profesyonel devrimciyim diyor. Ya bu komünist ya. Yani bunda bir Allah inancı yok. Adam batıl itikadına öyle bir bağlanmış ki, batıl itikadına öyle bir bağlanmış ki mahkeme başkanı soruyor <laughs> mesleğin ne diye. Adam orada bile geri adım atmıyor. Profesyonel devrimciyim diyor. Allah Allah. Hale bir bak. Bizler profesyonel bir şekilde Allah'ın dini hakim olsun diye çalışan insanlar olmak zorundayız. Boş vakitlerimizden arta kalan zamanlarda cihat yapalım diyemeyiz. Cihat ibadetini yapmak için zaman ayıracağız. Aktif zaman ayıracağız. Aktif zaman ayırdık, yeter mi? Hayır. Emek ayıracağız. Emeğimiz olacak. Yeter mi? Hayır. Para ayıracağız.